Önce ise videomuzu beğenmeyi ve hala kanalımıza abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın.
Ya, kız yuvadan uçarken babanın bir yanı yaz bir yanı güz olur diye. <laughs> Allah, kim dediyse doğru demiş. Kızım, sen benim ilk göz ağrımsın. Şimdi kendi yuvanı kurmak için baba ocağından uçuyorsun. Güle güle git. Ama bilesin ki baban hep buradadır. Baban dağ gibi, taş gibi hep ardındadır. Sakın unutmayasın. Ne vakit incinirsin, yaslanmak istersin, baba de seslen, ben duyarım kızım. Yetip gelirim senin yanına. Anladın?
Sağ ol babam.
Bismillah. Allah uğurlu kademli etsin, soyunuz daim olsun inşallah. Kızım. Geldin, benden kızımı istedin. Ben sana iki gözümden birini söküp verdim. İki elimden birini, iki ayağımdan birini kesip sana verdim Miran. Beni kör topal bırakmayasan. Canın gibi bakasın. Önce Allah'a sonra sana emanettir.
Ya Rabbim, bu iki yavrumuzun akdine bizler şahitlik ederiz. Sen de şahit ol.
Amin.
Evlilik akdini mübarek eyle.
Amin.
Arasında geçim, sevgi ve evlilikte sebat eyle.
Amin.
Aralarında nefret, geçimsizlik ve ayrılık var eyleme.
Amin.
Allah'ım, bu çiftlerin arasında Hazreti Adem aleyhisselam ile Hazreti Havva annemizin, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ile Hazreti Hatice validemiz ve Hazreti Ali radıyallahu anh ile Hazreti Fatıma validemizin arasındaki var olan ülfet, geçim ve muhabbeti var eyle.
Amin.
Allah'ım, bu çifte salih çocuklar, uzun ömürler ve bol rızık ihsan eyle.
Amin.
Derler prenses, çekerim düşmanlarıma rest. Benim ailem zaten fiyakalı, güzelliğim oldu size ders. Küpünden çıktım ben, anam güzel benim babam güzel. Çıra gibi yandı düşmanlarım, kamaştırır gözünü altınlarım. Bal küpünden çıktım ben, anam güzel benim babam güzel. Çıra gibi yandı düşmanlarım, kamaştırır gözünü altınlarım. Bana derler prenses, çekerim düşmanlarıma rest. Benim ailem zaten fiyakalı, güzelliğim oldu size ders. Bana derler prenses, çekerim düşmanlarıma rest. Benim ailem zaten fiyakalı, güzelliğim oldu size ders. Küpünden çıktım ben, anam güzel benim babam güzel. Çıra gibi yandı düşmanlarım, kamaştırır gözünü altınlarım. Bal küpünden çıktım ben, anam güzel.